Menekşe, gözler aralı.
Hepinizin sevip tanıdığı Üstad Bestekar Selahattin Pınar.
Beni de alın ne olur, kolunuza dıralar.
Arşivden mikrofona.
Bir elinde bağlama, kömür gözlüm ağlama.
Ah sular akmaz kadınım sensiz sensiz. Sular akmaz kadınım sensiz sensiz.
Sevgili dinleyiciler, bugünkü Arşivden Mikrofona da konuğumuz yıllarını Türk sanat musikisine adayan İzmir Radyosu'nun önde gelen isimlerinden Sayın Mualla Şentop. Hoş geldiniz, merhaba efendim, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz, bizler deyiz. Uzun zaman oldu değil mi görüşmeyeli?
Evet, uzun zaman oldu çünkü ben 4 sene oluyor emekli oldum. Biraz ara vermek istedim, yoruldum herhalde.
Evet.
Vaktim, yani yaş haddinden değil ama emekli olmayı seçtim. Ama tabii musikiden emekli olunmuyor biliyorsunuz.
Evet efendim. Olunmuyor, olunmuyor, doğru.
Yine buraya devam ediyorum, zaman zaman canlı yayınlarda davet ediyorlar, eksik olmasınlar.
Evet.
Koro çalışmaları, gençlerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü ben musikiyi çok seviyorum. Radyo şarkılarını özellikle çok seviyorum. Öğrendiğimiz şarkılarımızı.
Evet, klasik olacak ama sizinle ilk defa tanış olacak olan dinleyenlerimiz de olabilir.
Evet.
Sayın Şentop meslek hayatına nasıl başladı? Önce nasıl ve nerede dünyaya geldi?
Ben 26 Nisan 1948'de İzmir'de dünyaya geldim. Kökenimiz Ödemişli ama yani İzmir doğumluyum.
Hı hı.
Radyo serüvenime gelirse ben diğer sanatçıların, hani derler ya, ben çocukluğumdan beri işte musikiyle yoğrulurdum.
Hı hı. Hı hı.
Ben o şansta değildim. Çünkü daha çok yabancı müziklere meraklıydım.
Öyle mi?
Evet, yabancı, mesela Enrico Macias'ın filan böyle şarkılarını, işte Jacques Montpelier'lerini bilmem nelerini filan ezberlerdim.
He.
Türk musikisiyle biraz da uzun havaları çok severdim. Halk müziğinde uzun havaları severdim.
Allah Allah.
Biraz onlara böyle yatkınlığım vardı. Onları okurdum. Hatta bir düğün bir şey olduğu zaman hadi Mualla bize uzun hava oku filan derlerdi de yani tam bilmediğimiz için nereden girilir, nereden çıkılır, bazen girer çıkamazdım. <laughs>
Çok ilginç ama.
Ama sesim güzeldi yani. Güzel olduğunu söylüyorlardı daha doğrusu. Ve bir sesim olduğunu ben de farkındaydım ama kabahat gibi.
Peki Türk sanat müziğiyle nasıl tanıştı Sayın Şentop? Yani yabancı müzik, uzun havalar, türküler.
Tanıştığımız, evet, 66 yılında o imtihan, ben orta sondaydım. İmtihanın açıldığını anonsunu duyunca bizim mahallemizde çok sevdiğim, buradan saygı ve sevgiyle yanaklarından öptüğüm Yaşar teyzemiz vardı. Çok iyi bir insandı. Yine Allah ömür versin, yaşıyor kendisi.
Anladım.
Bana dedi ki ya Mualla ben seni bu imtihanlara sokacağım dedi. Ya ben heyecanlanırım dedim. Ben Türk müziği bilmiyorum hiç dedim.
Hı hı.
Sana bir iki şarkı öğretiriz biz dediler. Unutturamaz seni hiçbir şey, unutulsam da ben diye bir Nihavent şarkı.
Ben.
Bunu öğretmeye çalışıyorlar. İşte yarım yamalak öğreniyor gibi oluyorum falan. Heyecandan ölüyorum ama. Yani hiç öyle bir toplumun karşısına çıkıp şarkı söyle... Hani mahalle arkadaşlarımızın, komşularımızın önünde söylüyorsunuz da ama hiç tanımadığım sanatçıların, işte jüride kimler var? Kutlu Payaslı, Güner Erman, hiçbirini tanımıyorum. Hiçbir ünsiyetim olmamış bugüne kadar.
Hala heyecanlısınız. Bu arada hemen müzik diyelim mi?
Diyelim. Bağ gölgelenir, güller açar, bülbül öterken. Bağ gölgelenir, güller açar, bülbül öterken. Hak sanki yaratmış seni bir yaz gecesinden. Hak sanki yaratmış Seni bir yaz gecesinden. Ömrün bana mehtabı ve yıldızları sendin. Ömrün bana mehtabı ve yıldızları sendin. Hak sanki yaratmış seni bir yaz gecesinden. Hak sanki yaratmış seni bir yaz gecesinden.
Evet, heyecanla bekliyoruz doğrusu.
İşte fuar bu Basmane kapısında giriliyor.
Hı hı.
O zaman Basmane kapısı şimdiki böyle modern konumunda değil de çevresinde böyle çorbacılar falan olan bir yerdi. Bu Yaşar teyze beni elimden tuttu, götüreceğim seni falan. Ben dedim sesim bak çıkmıyor Yaşar teyze, ben imtihana giremem dedim. Gel ben sana şurada bir çorba içireyim dedi. Çorba falan kâr etmiyor bana heyecandan. <laughs> Kapıda Allah rahmet eylesin o yılların erkek sanatçılarından Halil Atlar. Yaşar teyzeyi tanıyormuş, bir toplantıda tanışmışlar. Beyefendi dedi, ben sizi tanıyorum, siz Halil Atlar'sınız. Ya bizim kız dedi böyle böyle imtihana girecek, çok heyecanlı dedi. Ne yapmamız lazım? İşte adamcağız beni dinledi. Söyle bakayım kızım dedi. Hakikaten hani değer mi değmez mi girmesine filan gibilerinden. Valla bence dedi hiç heyecanlanmayın dedi. İçeridekiler çok iyi, benim arkadaşlarım zaten dedi. Çok iyi insanlar dedi. Öyle hani sizin de heyecanlı olduğunuzu bilecekler elbette dedi.
Hı. Tabii ki kolay değil sınav bu.
İşte girdim ben, çok kalabalıktı yalnız. Fuar böyle iğne atsanız yere düşmüyor, öyle kalabalık. İşte giren çıkıyor, giren çıkıyor, kıpkırmızı oluyorlar, terliyorlar filan. Ay böyle ayaklarım geri geri gidiyor, o kadar kötü. Hiç unutmuyorum, şöyle bir yuvarlak merdiven <laughs> vardı imtihana gireceğim yerde.
Hı hı.
O merdivenleri bile görmedim desem yeri. Çıktım. Beni çok rahatlattılar yalnız. Güner Arman, Allah rahmet eylesin, sonraki yıllarda hocamız oldu bizim.
Çok güzel şarkılar öğretti bize ve o şarkıları söylemek nasip oldu bana.
Hmm.
Severdi beni, Allah rahmet eylesin.
Evet, o merdivenleri çıktık. Okuduğumuz şarkı neydi?
Merdivenleri çıktı, işte unutturamaz diyeceğim ama diyemiyorum bir türlü.
Onu hiç
<laughs> Kızım dedi, sen başka bir şarkı söyle dediler bana. Titreye titreye son ümidim de bitti. Sesimin olduğunun farkındalar da heyecandan veremiyorum yani adam akıllı.
anladım.
Sonra ritim duygusuna bakıyorlardı, işte piyanonun önünde size ritim veriyorlar.
Hı hı, hı
Beni rahatlattılar yani, eksik olmasınlar, Allah razı olsun. İyi ki kısmet olmuş, girmişim. Ondan sonra kazandığımı duydum. Çok sevindim. Tabii bir 3 sene gibi zaman diliminde devamlı bize, konservatuar yok tabii o zaman biliyorsunuz.
hı, hı hı. Hı.
Konservatuar seviyesinde konservatuardan hocalar geldi.
Onlar gele dursunlar, biz yine müzik diyelim.
Tamam. Sen sanki baharın gülüsün, şen çiçeğimsin. Sen sanki baharın gülüsün, şen çiçeğimsin. Sen her gece rüyama giren göz bebeğimsin. Sen her gece rüyama giren göz bebeğimsin. Sen şimdi uzaklarda gülen bir meleğimsin.
Sen her gece rüyama giren göz bebeğimsin. Sen her gece rüyama giren göz bebeğimsin.
Evet, hocalarımız geldiler.
Yani konservatuvardan işte Nazım Aybirtek şan hocasıydı. Efendim Bono hocamız vardı. Sonra Necla arkadaşımızla evlenen Nebahan Soner hocamız vardı. Batı müziği karşılaştırma solfej hocamızdı bizim.
Hı
Çok yararlandık kendilerinden. Güner Erman, Necdet Erdemli, Server Özbay.
hı,
Onlar nazariyat hocalarımızdı. Her gün 5'ten 9'a kadar, yani 17'den 21'e kadar devamlı Basmane'de bir yer tutuldu bizim için.
hı hı, hı
Orada devam ettik kurslarımıza.
hı, hı.
Her 3 ayda 6 ayda Bekir Bey var. Bekir Sıtkı Sezgin çok değerli bir hoca. Sonra sık sık imtihanlar edilerek yetiştirildik. 69 yılı zannediyorum, 69 yılında, 68 sonu, 69 başı sanatçı olduk. Stajyer sanatçı. Önce bir itelendik, kakalandık. Siz susun stajyer sanatçılar diyorlardı bize.
Evet.
<laughs> Sonra zaman bizi bugünlere getirdi.
Ne kadar güzel. Şimdi işte kim bilir kaç şarkı geçildi, değil mi? Öyle derler. Kim bilir kaç şarkı geçildi o mikrofona ulaşabilmek için.
Gerçekten şimdi bazen ben işte soruyorlar sanatçılar kaç şarkı, hiç ben 2999 bilenlere rastlamadım, hep 3000 biliyorlar.
Hı hı.
3000 şarkı. Ya 3000 şarkı bilinmez aslında, bu mümkün değil yani.
Hı hı.
Ama tabii ki geçersiniz bu şarkıları. 3000 şarkıyı ezbere okumak hiçbir kimsenin haddi olamaz yani. Mümkün değil.
Evet.
Bir şekilde yani meyanını unutursunuz, zeminini hatırlayamazsınız. Yani şöyle bile olduğu oluyor. Zaman zaman bir şarkı geliyor aklıma. Açıyorum mesela Firdevs'e. Firdevs ya bunun meyanı nasıldı, çıldıracağım, bir türlü aklıma gelmiyor diyorsunuz.
Ama tabii ki o kadar ben 38 sene hizmet verdim.
Hı hı.
38 senede tabii ki birikimlerim çok fazla.
Tabii.
Tabii ki çok eser geçtik. Devamlı program, bir de devamlı üretiyorsunuz. Yani sadece öyle ve bir koro olur da, yani şimdi devlet koroları var mesela. Bir plase ediyorlar, şu şu şarkılar geçecek bütün şey boyunca, sezon boyunca.
Hı hı.
Biz öyle değiliz ama. Biz radyo sanatçısı olarak hem sololarımızda çok şarkı okuyoruz, hem korolara giriyoruz, fasıllara giriyoruz, klasik korolara giriyoruz, televizyon çekimlerine giriyoruz.
Hı hı.
Onun için tabii ki birikimimiz çok fazla. Ama ben bir sayı ver derseniz veremem. Yani bu bir sayıyla ölçülecek bir şey değil bence.
Kuşkusuz.
Evet.
Peki ama o güzel örneklerden birini sunalım mı yine sevgili dinleyenlerimize?
Tabii.
Dinliyoruz efendim.
Akşam oldu yine de bastı kareler. Gel gel aman. Akşam oldu yine de bastı kareler. Gel gel aman. Gitme yarim, seni de aslan pareler. Of aman pareler aman.
Evet, sanatçılar kuşkusuz o uzun yaşam yolculuklarında, sanat hayatlarında pek çok şarkıyı dediğimiz gibi, az önce sohbet ettiğimiz gibi çalışırlar, geçmeye çalışırlar, bilmeye çalışırlar, yorumlamaya çalışırlar.
Tabii.
Fakat bazı makamlar vardır ki hani cezbediverir onları. Bazı bestekarlar vardır ki sözleri etkiler, müziği etkiler onları, güftekarlar vardır.
Evet, evet.
Sevgili Mualla Şentop kimleri sever en çok demeyeceğim ama hangi bestekarların eserlerini yorumlamaktan mutluluk duyar, hangi makamlarla coşar?
Ben bunu benim sanatçı dostlarım da bilir. Kürdilihicazkâr hastasıyım. Çok yani ayrım yapmıyorum aslında. Mesela bir Hüzzam şarkı, Hüzzam'ı da çok seviyorum. Hüzzam şarkı okurken ya Hüzzam makamda ne güzel, bayılıyorum bu makama diyorum ama Kürdilihicazkâr'ın o kadar önemli bir yeri var ki bende. Neden bilmiyorum. Çok lirik bir makam.
Hı hı.
Şarkılar güzel. Selahattin Pınar'ın, Saadettin Kaynak'ın güzel şarkıları. Avni Anıl.
Hı hı.
Yani şimdi ayrım yapamayacağım. Ben bestekarları da fazla ayırmak istemiyorum. Hepsinin değerli eserleri var. Ama dediğim gibi bir Saadettin Kaynak, bir Selahattin Pınar, bir Avni Anıl.
Anıl.
Tabii klasiklerde Dede Efendiler, Itriler, onları da hep biz klasik korolarda okuduk. Ayrımına vardık. Çok güzel eserler. Fakat dediğim gibi hatta Yusuf Nalkesen, İzmirli bestekar, Allah rahmet eylesin.
Evet, rahmetli analım.
Hepsi rahmetlik oldular. Çok acı bir şey tabii. Yani Şekip Ernüz Işık severim. Çok takdir ettiğim şarkılarını çok beğenirim.
Hı hı.
Yani işte böyle.
İşte böyle. Evet, söylemekle bitmeyecek aslında. Ama bir söyleyemem derdimi kimseye derman olmasın diyelim mi?
Diyelim. Söyleyemem derdimi kimseye, derman, derman olmasın diye. İnleyen şu kalbimin sesini ayar, ayar duymasın Diye. İnleyen şu kalbimin sesini ayar, ayar duymasın diye. Sakladım göz yaşımı vefasız ayar, ayar görmesin diye. İnleyen şu kalbimin sesini ayar, ayar duymasın diye. İnleyen şu kalbimin sesini ayar, ayar duymasın diye.
Evet, 38 yıl nasıl geldi, nasıl geçti? Sanat hayatınızda nerelere geldiniz? Kuşkusuz güzellikle geldiniz. Neler yapmak istiyor bundan sonrasında Sayın Şentop? Özellikle şu anda müziğimizin durumunu nasıl değerlendiriyor? Şöyle izlediğinde, gördüğünde, duyduğunda gençlere dair neler söyleyecek?
Şimdi musikinin geldiği yer diye ben bir şey yapacak yetkide miyim bilmiyorum. Yani
Yorumcu olarak tabii ki yapabilirsiniz.
Şimdi yalnız şöyle beni en çok üzen şu oluyor.
Bunca yılın emeği var.
Mesela Batı müziği okuyan, ben şunu her zaman savunmuşumdur. Halk müziği okuyan halk müziği okur. Türk müziği okuyan Türk müziği okur.
Hı
Batıcılar Batı okur. Yani ben sesim var, ben her şeyi okurum diye bir şey mümkün değil. Çünkü gırtlak, hançere o olaya adapte olur. Yani Türk musikisi okuyan insanın hançeresiyle Batıcının, işte şimdi isim vermeyeyim, popçu birisi mesela meşhur.
hı. Hı hı.
En çok buna üzülüyorum. En çok.
Hı. Evet, sohbetimizin sonlarına yaklaşıyoruz Sayın Şentop. Bundan sonrasında neler yapmak istiyorsunuz? Planlarınız vardır. Siz de sohbetinizde söylediniz. Sanatçının emeklisi olmuyor.
Evet, yani tabii ben şarkı söylemeyi çok seviyorum bir kere. Devamlı kendi kendime şarkı da söylüyorum. Bir korom var çalıştırdığım.
Hı.
O hatalara düşmüyorum. Yani bir kişi okuyamıyorsa eğer koroda sen koroda olacaksın diyorum. Mesela kırılmak, gücenmek yok. Koro çalıştırıyorum. Konserler veriyoruz. Bazı konserlere özel olarak davet alıyorum solo yapmak üzere.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben daha fazla bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum. Daha ileri gidebileceğimi. Çünkü imkanlar kısıtlı. Dediğiniz gibi yolları da kapatmışlar artık.
Evet.
Dediğim gibi yani biz Türk musikisiyle yoğrulmuş insanlarız. Eğer bir yarışma oluyorsa neden bizi jüri olarak çağırmıyorlar veyahut da neden çalıştırıcı olarak iyi bir ağızdan iyi bir lanse olmasın?
Hı hı. Hı hı.
Radyo sanatçıların hepsi bu işi, yani en vasat dediğiniz insan bile onlardan çok güzel okuyorlar bir kere.
Çok doğru. Hı hı.
Radyo terbiyesi bambaşka bir şey.
Çok doğru.
Onun için bundan sonrası için inşallah her şey daha iyi olur diye düşünüyorum.
Hem yorumcu hem eğitimci kimliğinizle yine müziğe hizmet etmeye devam edeceksiniz.
Evet, evet. Gayet tabii, gayet tabii.
Başarılar diliyoruz o halde size.
Çok teşekkür ediyorum.
Yine güzel bir eserle veda etmek istiyoruz tüm dinleyenlerimize. Sağ olunuz efendim.
Teşekkür ederim. Tel tel taradım zülfünü, tellerine gül bağladım. Göğsündeki gonca gülün yaprağına tül bağladım. Göğsündeki gonca gülün yaprağına tül bağladım. Telini, telini, Teneni, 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 tenen, nenni vay, tenen, nenni vay, yaprağına tül bağladım.